Yarın OYAK Genel Kurulu var. OYAK Genel Kurulu'ndan beklentimiz OYAK mensuplarının yani Mehmetçiğin kanıyla canıyla bu ülke için mücadele eden, savaşan, gerektiğinde şehit olan, gazi olan Mehmetçiğin nemalarının hak ettiği gibi verilmesidir. Alttan yayılan bilgi var yüzde doksan nokta bir olacağı noktasında. Bu bilgi bilinçli olarak alttan algı yaratmak için yayılıyor, insanlar alıştırılıyor. üç tane iştiraki olan, iki tane ortaklığı olan yani çok e, OYAK'ın e, altında bir e, yapısı olan POLSAN yüzde üç yüz otuz yedi nema vermişken en az yüzde iki yüz hatta yüzde üç yüz dört yüz nema vermesi gerekir OYAK'ın. OYAK Genel Kurulu'nu takip ediyoruz. yüz kırk civarında şirketi var diye biliyorum. Ama bunlardan altı tanesi kaptan yani sermaye piyasasına açık olduğu için bilgi alabiliyoruz. Bu amiral şirketlere bakarak da bir değerlendirme yapıyoruz. OYAK mensuplarının, Mehmetçiğinin nemasına çöktürmeyiz. Eğer burada olan biten bir şey varsa hukuka aykırı, yarın on beş Mayıs'tan sonra bunun hesabını da sorarız. Yarın OYAK Genel Kurulu'nda alınacak kararları takip ediyoruz. Gözümüz üzerinizde. Mehmetçiğin nemasını hak ettiği şekilde vereceksiniz.